Ah. Ay abi çok sıkıldım. Ne yapıyorsun 2 saattir o telefonunda?
Bir tane çok güzel bir oyun oynuyorum.
Allah Allah, ne oyunu acaba?
Boş ver, eski oyunlarda. Bir adamı dövüyoruz.
İyi tamam. Aç mısın?
Bu sorular nereden geliyor sana Yağmur? Açım tabii ki.
Allah Allah, sana da bir şey sorduğumda hemen bağırma yani abi.
Sen bir hastane görünsen iyi olur. Ben bir kez bağırmadım.
Allah Allah, tamam. Bence beraber gidelim.
Sus!
Uf, saat ben odamdayım, tamam mı? Ne yapıyorsan yap.
Git.
Abi ya. Bu adama da bir şey denmiyor yani. Bu ses ne ya? Abimden mi geliyor? Abi ne yapıyorsun sen?
Ha? Efendim ne oldu?
Sen ne yapıyorsun?
Dans eden dinozor ve kurbağa 10 saat izliyorum.
Masanın üstünde mi abi?
Evet.
Gerçekten seni anlamıyorum. Annem burada şu an bu halde seni görse gerçekten düşünemiyorum yani. Allah'ım ya. Neyse ben havuza gireceğim. Gelecek misin?
Hayır.
Tamam gelme. Neyse bari biraz şurada uzanayım. Aa. Bari ben odama gideyim. Burada da çok sıcakmış. Of. Ne yapsam odamda da ya. Abim ne yapıyor acaba? Bir abime bakayım. Ah! Sen niye böyle şeyler yapıyorsun abi?
İyi işte, ne yapıyorsun? Hadi odana.
Allah'ım bu ergenin tripleri de çekilmiyor ki ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Abi dikkat et de kafanı kırma.
Tamam. Yağmur çabuk koş koş koş. Çabuk koş.
Ne oldu?
Koş. Koş koş çabuk. Çabuk koş koş. Koşsana. Çabuk.
Ne oldu?
Gel. Gel.
Ne oldu?
Gel. Işığı kapasana.
Işığı mı kapatayım?
Evet. Teşekkür ederim.
Yok. Ne oldu?
Işığı kapat diye getirdim. Hadi git şimdi.
<gasps> Abi!
Bir gelirken cips getir.
Oldu.
Getir.
Abi gerçekten sana diyecek kelime bile bulamıyorum. Ergen.
Meryem.
Şimdi laf mı soktun sen bana?
Hayır. Sen bilmezsin onu.
Allah'ım ya. Üstten alta nasıl konuşuyorsak artık. Neyse biraz oturayım.
Bilgisayardaki bütün her şey, her WhatsApp grubuna.
Abi ne yapıyorsun?
Bütün WhatsApp gruplarından çıkıyorum.
Neden?
İşte. Hadi görüşürüz.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bu...
<laughs>
Gülme, duyuyorum.
Sana.
Allah'ım bu çocuk öldürecek beni ya. Of.
Aa, eller yukarı. Aa, eller yukarı.
Ah, ah.
Eller yukarı dedim. Çabuk benimle gel. Çabuk.
Ama sen kimsin?
Onu gittiğimiz yerde öğrenirsin. Çabuk benimle gel.
Tamam.
Gel.
Nereye götürüyorsun beni?
Yürüyoruz.
Abim nerede?
Aa, onu bilemem. Belki gittiğimiz yerdedir. Belki de şu anda yukarıdan sana bakıyorum. Çıkış kapısı nerede?
Şurada. Geliyorum ya. Allah'ım ya Rabbim.
Korktun mu? <laughs>
<laughs> Ya yeter ya. Ben senden ne çekiyorum ya?
Hadi hadi eve gidelim. Yemek hazırla.
Evde hizmetçi var. Niye o hazırlamıyor abi?
O hizmetçi yani
Evet.
sen hazırla.
Sakin ol Yağmur. Sakin ol. Bir gün elbet kafası da büyüyecek.
Yağmur gel. Yağmur gel.
Geliyorum. Aklıma çok hain bir plan geldi. Abimin saçını keseceğim. Görsün bakalım beni korkutmak neymiş. Geliyorum abicim.
Hadi. 2 saat seni mi bekleyeceğim ya, Allah Allah.
Allah Allah, ne oldu acaba bu kadar önemli? Işığı mı kapattıracaksın?
Hayır, ışık zaten kapalı değil mi?
Değil abicim. Telefona bakmaktan.
Cips getirir misin?
Tabii abicim, sen şöyle geç yat, uyu biraz, dinlen. Bugün çok yoruldum bana şaka yapmaktan.
Hayır. Yok, gerek yok.
Tamam, ben getireyim. Evet. Şimdi. <laughs>
Yağmur nerede kaldı bu ya kız ya. Abi bu yani Allah'ım ya. Kız, ah, ne oldu? Ah!
<laughs> Saçım mı kesildi cicim? <laughs>
Ya sen ne yaptığını zannediyorsun bana? Gel bakayım buraya.
Ay!
Çabuk. Çabuk gel buraya.
Kapımı kilitleyeyim. <laughs> Ne oldu cicim, korktun mu?
Aç kapıyı.
Ya kıracaksın kapıyı. Bak sonra ona da para ödemeyelim sonra. <laughs> Ah, nasıl açtın sen kapıyı?
Sen ne yaptığını zannediyorsun bana?
Ne yaptığını zannediyorum ben sana?
Evin üst... Evin...
Evet, evin. Evet. Ne oldu diyecek söz bulamıyor musun?
Evden git.
Pardon. Kimin evinden kimi kovuyorsun sen?
Ev benim üstüme olacak.
Oldu. Babam ve annem bu duruma ne diyecek peki?
Benim evim nerede?
Yalnız keltoş babana koş olmuşsun. <laughs>
Ben sana ne yapacağım?
Ne yapacaksın sen bana? Sen daha bana yapamadıklarını mı yapacaksın? Ha? Ay bu çocuk yine ne düşünüyor acaba? Aman üf. Bir de bununla uğraşıyoruz ha. Aman bir kötülük yapmasın da bir annemi falan arayayım. Ya da aramayayım, boş ver. Bu abicimle uğraşmasın. Gitsin şirkette biraz çalışsın bakalım. Ay ışıklarımı da kapatayım, biraz dinleneyim bari ya.
Ben ona ne yapacağımı bilmiyorum. Böcek spreyi neredeydi ya? Aa doğru. Doğru. Aralara mı ne saklamıştı ya? Yok. Ne alaka? Şimdi istesem ne olacak? Ha tuvalet. Dolabı açayım bari. <laughs> Çok güzel olacak. Hadi bakalım.
Abi gözüme ne yaptın?
Ha.
Abi.
Beni kere etmek neymiş görürsün şimdi.
Abi. Abi. Abi babamı ara. Abi çok kötü gözüm abi. Abi babamı.
Bir dakika gözüne ne oldu?
Abi babamı ara çabuk.
Baba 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 çabuk gel. Baba kardeşime bir şey oldu. Baba böcek ilacı bir şey yok. Gel çabuk boş ver ya bir şeyleri.